Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köfte tarifim var. Sizi çok bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Şöyle bir bütün tavuk göğsüm var. Ben tabağıma alıyorum. Üzerine şöyle büyük bir soğanım var. Robottan geçirdiğim. Onu da döküyorum üzerine. Şöyle iki diş sarımsağım var. İlave ediyorum hemen. Rendelenmiş bir adet havucum var. Şöyle patatesim var arkadaşlar. İki tane orta boy. Hemen rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Suyunu sıkıyorum ilk önce. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir adet yumurtam var. Yarım tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Karışık baharatım var. Siz dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. İsterseniz havuç da kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanmak istedim. Hemen şöyle karıştırıyorum. Spatulamı çıkartıyorum. Arkadaşlar ben bitirdim. Hemen kızartma işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle ocağımı yakıyorum. Evet arkadaşlar, yağım kızardı. Hemen ben şöyle bir şekil vermek istiyorum. Şöyle. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Şöyle köftemi de koyuyorum içine. Şöyle çeviriyorum hemen. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir güzel kızardı. Kızaranları hemen içinden, içinden çıkartıyorum şöyle.
Evet arkadaşlar, kızaranları çıkartıyorum. Bir kısmını da yuvarlak yapmak istedim. Siz yuvarlak da komple yapabilirsiniz. İsterseniz karışık da yapabilirsiniz. Elimi ıslatıyorum hemen. Elinizi ıslatın yalnız. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, köftelerim pişti. Şöyle gördüğünüz gibi kızardı, nar gibi çok güzel olmuşlar. Şöyle size göstermek istiyorum hemen içini. Şöyle. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımı beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.